Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Bugün iki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden ipimden ve şişimden bahsedeyim size. üç buçuk numara şiş kullanacağım. İpim de bebe yünü. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle e, ilmek çıkarmakla başlayacağız. Şu şekilde ipimi parmağıma doladım. Şişimi buradan geçirdim ve şu şekilde ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Ben şimdi modeli anlatabilmek için e, bir miktar ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız tabii ki ona göre ilmek çıkarmanız gerekecek. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. Yani ikişer ikişer sayacağız ilmeklerimizi, ona göre ayarlayacağız. Ben şimdi şöyle bir miktar ilmek çıkarayım. Şöyle birazcık daha yapalım ki anlaşılır olsun. Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şunu çıkaralım. on altı tane yeterli bizim için. Şimdi ben şöyle ilmeklerimi çıkarttıktan sonra şuraya bir düğüm atıyorum. Bu şekilde en baştaki e, ilmek gevşeme yapmamış oluyor. Buradan şu ipimizi de keselim ve başlayalım. Şimdi e, modeli kurmadan bir sıra ters öreceğiz. Şöyle en baştakini de öreceğim. Bir sıra ters örgümü öreceğim. Daha sonra modelimizin kurulumuna geçeceğiz. Evet, şöyle ters örgümü ördüm ve bitirdim. Sonuncuyu da ördüm. Şimdi bakın modelimizi kuracağız.
İlk baştakini şöyle öreceğim. Normalde örmeden alıyorduk. Bunu da e, örüyorum. Şimdi bu ikisinin, bakın şu iki ilmeğimin arasından şu şekilde şişimi geçirdim. Şöyle ilmek çıkardım. Bakın tekrar bu şekilde bir tane arttırma yapıyorum. Yani şişime ipimi sardım. Daha sonra bu ikisini örüyorum. Şimdi bakın şöyle bir görüntü elde ettik. Daha sonra şu iki taneyi şöyle alacağım ve bu iki tane ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Tekrar bakın bu iki ilmeğin şöyle arkasından şu aradan şişimi geçirdim. İlmek çıkardım. İpimi şişime doladım. Daha sonra bu iki ilmeği örüyorum. Baş taraftaki, yani şu taraftaki şu iki ilmeğimi şöyle alıyorum. Evet, şöyle iki ilmeğimi aldım. Tekrar bu şekilde diğer iki ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bakın şöyle bir görüntümüz olacak. Yine devam ediyorum. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi tekrardan ördüm. Daha sonra bu ikisini şöyle birlikte alıyorum. Aslında normalde yapımı çok kolay. Şöyle yapalım. Tekrar bakın üzerinden geçirdim. Aradan yine ilmeğimi çıkardım. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi ördüm. Bu iki ilmeğimi diğer iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Bu sırada aynı işlemi yapıyoruz devamlı sıra sonuna kadar. Şöyle çıkardım. Sonuncu modelimi de yapıyorum. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi ördüm. Bakın yine şöyle ikisini alıp diğer iki tanenin üzerinden geçirdim. Sonuncuyu da yine tek olarak ördüm. Şimdi bakın şöyle bir görüntü elde ettik. Şimdi modeli çeviriyoruz. Bir sıra ters öreceğiz.
Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Ters örüyoruz sadece. Kenardaki ilmeğimi de ördüm. Bakın şu şekilde oldu. Model yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Şimdi yine şöyle ilk baştakini öreceğim. Birinciyi ördüm. İkinciyi de ördüm. Şimdi modeli kaydıracağız. Onun için bu ikinci ilmeğimi de örmüş oldum. Şimdi bakın modeli kurarken şu ikisini kuracağız modelimizi. Şuradan geçiriyorum şişimi. İlmeğimi çıkardım. Arttırmamı yaptım. İkisini ördüm. Tekrar bu iki taneyi diğer iki tanenin üzerinden geçirdim. Bakın şöyle bir görüntümüz olacak. Bakın yine şu iki tane yapacağız modeli. Aradan ilmeğimi aldım. İpimi doladım. Yine iki ilmeğimi ördüm. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Tekrar aynı işlem. Şu ikisini alıyorum. Diğer ikisinin üzerinden geçiriyorum. Bu modeli biraz gevşek örmek gerekiyor. Bakın şu şekilde model ortaya çıktı zaten. Tekrar bu aradan. Evet. Şimdi kalan iki taneyi yine düz örüyorum. Kenar olduğu için. Bakın şu şekilde modelimiz belirginleşti. Şimdi yine bu sırayı ters örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz burada.
Evet, bu sıramızı da bitirdik. Model de iyice ortaya çıktı. Şimdi buradan tekrar nasıl başlayacağımızı bu sırada göstereyim size. Daha sonra videomuzu sonlandıralım. Zaten hep aynı işlemleri yapacağız. Yine şöyle ilkini örüyoruz. Bakın bu sefer yine modeli ilk başta yaptığımız gibi şu iki taneye kuracağız. Şu aradan geçirdim şişimi. İlmeğimi çıkardım. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi ördüm. Daha sonra bu iki ilmeği diğerlerinin üzerinden geçiriyoruz. Bu şekilde yine modeli kaydırmış olduk. Evet, bakın model bundan ibaret. Daha fazla devam etmeyeceğim. Zaten model iyice belirginleşti. Ben şimdi kamera arkasında büyük bir parçada denemiştim. Alıp geliyorum hemen. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın şu şekilde göstereyim size modeli. Dilerseniz ben üç buçuk numara şiş kullandım. Daha kalın şişlerle de bu modeli örebilirsiniz yazlık örgüleriniz için. Yapımı gayet kolay, gayet şık bir model. Şöyle arka kısmını da göstereyim size. Çok da çabuk ilerleyen bir model. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen onlardan bahsedelim. Yelek yapabilirsiniz. E, hırka yapımında kullanabilirsiniz. Yine e, etol şal yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben üç buçuk numara şiş kullandım. Dilerseniz daha kalın bir şişle, e, yine böyle yazlık iplerle e, daha güzel örgüler de elde edebilirsiniz. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.